Sevgili dostlar merhaba. Bir yayınla yine birlikteyiz. Avrupa ekonomisinde şu günlerde çok olağan dışı gelişmeler yaşanıyor. Hani Almanya tekliyor diye başlamıştık biliyorsunuz bu yayınlarımıza. Bir yılı aşkın bir süredir Alman ekonomisindeki sorunları anlatıyorduk. İşte bu sorunlar şimdi bütün Avrupa ekonomilerine, Avrupa Birliği ekonomilerine sızmaya, yayılmaya başladı. Avrupa Birliği'nin en büyük iki ekonomisinde fabrikalar birer birer kapanıyor. Almanya zaten ikinci resesyon yılında, yani Alman ekonomisi büyüyemiyor. Diğerleri ise çok az büyüyebiliyor. Bu yıl Fransa %1 büyürse bu bir şans. Ucuz Rus gazının sonu ve giderek endüstriyel bir rakip haline gelen Çin'e ihracatın azalması nedeniyle Alman ekonomik modeli bozulmaya başladı, çözülmeye başladı. Güçlü otomobil sanayisi siparişler düştükçe işten çıkarmalar yapıyor ve fabrikaları birer birer kapatıyor. Ekonomide Avrupa modelinin sonuna mı geldik? Volkswagen'ın Almanya'da 3 fabrikasını birden kapatma kararının hemen sonrasında diğer firmaların da onu takip etmesi bekleniyor. Başka fabrikaların da kapanması kapıda. Bir de sessiz sedasız, dikkat çekmeden kapanan fabrikalar var. Salgının Fransa'ya da yayıldığı belirtiliyor. Fransa'da şu günlerde kapanan fabrikaların şokunu yaşıyor. Aslında beklenen son diyebiliriz. Şu ana kadarki gidişata baktığınızda fabrikaların kapanması geç bile kaldı diyebiliriz. Ama görmezden gelinen reform ihtiyacı yine de toplumları şaşırtabiliyor. Avrupa bölgesi en büyük iki ekonomisinde derin bir imalat sektörü durgunluğu yaşıyor. Belki de çöküşünü yaşıyor. Sadece biri çökse tüm Avrupa'yı arkasından çekebilecekken şimdi hem Fransa'da hem de Almanya'da imalat sektöründe alarm zilleri çalıyor. Fransa Sanayi Bakanı açıklama yaptı ve dedi ki Fransa'daki fabrika kapanışları önümüzdeki haftalarda ve aylarda binlerce işi etkileyebilir dedi Fransa'nın Sanayi Bakanı. Fransız Sanayi Bakanı France Inter'e konuştu ve önümüzdeki aylarda çok sayıda işten çıkarma olabileceğini, fabrikaların kapanabileceğini açıkladı ve ekonominin, toplumun buna hazır olmasını istedi. İşin açıkçası Fransız bakanın yaptığı açıklama geç kalmış bir açıklama, çünkü ülkenin en büyük işverenlerinden Michelin lastik fabrikaları ve Auchan işten çıkarma kararlarını geçtiğimiz hafta açıklamışlardı.
Binlerce insan işsiz kalacak ve onlara bağlı pek çok sektörde bu durumdan etkilenecek. Fransız Sanayi Bakanı kimya, otomotiv ve metalürji endüstrilerini vurgulayarak birçok sektör endişe verici bir durumda dedi. Bakana göre bu zorluklar büyük ölçüde çok güçlü uluslararası rekabetten kaynaklanıyor. Ama özellikle Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen rekabetten kaynaklanıyor. Fransız bakana göre sadece Çin değil, Amerika Birleşik Devletleri de uluslararası ticareti eşit ve adil koşullarda yapmıyor. Fransız üreticileri zor durumda bırakıyor. Pek çok üründe Amerikalıların ve Çin yönetiminin sübvansiyon uyguladığı ve kendi firmalarına kolaylıklar sağladığını söylüyor Fransız bakan ve bu nedenle ülkesinde birçok fabrikanın iflas ettiğini veyahut da kapanma kararı almak durumunda kaldığını açıklıyor. Sadece bakanın sözleri değil, resmi verilerde Fransa'daki fabrika üretiminin istikrarlı bir düşüş gösterdiğini bizlere açıkça ortaya koyuyor. İhracat siparişlerinde keskin bir düşüş var. Fransızlar eskisi kadar mal satamıyor. Jeopolitik gerginlikler ve yavaşlayan küresel ekonomi de karamsarlığı artırıyor. Fransız firmaları önümüzdeki ayların daha da kötü olmasından korkuyor. Trump'ın gelmesinden sonra Amerika Birleşik Devletleri gümrük duvarlarını Avrupa mallarına, Fransız mallarına karşı da yükseltirse Fransa'nın ihracatında çok ciddi düşüşler yaşanabilir. Bugünleri bile Fransız imalatçısı mumla arayabilir. Geçtiğimiz hafta Volkswagen'ın Almanya'da fabrika kapatma kararlarından bahsetmiştik. Volkswagen Almanya için çok büyük bir istihdam kaynağı, çok büyük bir üretici ve onun 3 fabrikasını birden kapatması Alman ekonomisi için önemli bir gösterge demiştik. Benzeri bir firma Fransa'da Volkswagen gibi ikonik, çok büyük istihdam oluşturucu firmalardan bir tanesi Michelin otomobil lastikleri üretici firması. Fransa'da yaklaşık 19 bin kişiyi istihdam eden lastik üreticisi ve Fransa'nın dediğim gibi en büyük firmalarından Michelin geçtiğimiz hafta Fransa'da Cholet ve Vannes'deki iki fabrikasını kapatacağını açıkladı. Firma ayrıca 2025 yılına kadar, yani şunun şurasında 1-2 ay kaldı, 2025 yılına kadar Almanya'daki iki fabrikayı da kapatmaya hazırlanıyor.
İki fabrika Fransa'da, iki fabrika da Almanya'da kapanacak. Michelin 4 yıl önce Fransa'daki başka bir tesisini daha kapatmıştı. Anlaşılan o ki firma Avrupa'da üretimden pılını pırtısını tamamen toplayıp çıkmak istiyor. Fabrikalarını Avrupa dışındaki coğrafyalara taşımak istiyor. Michelin Fransa'da kapatacağı iki fabrikada en az 1200 çalışanının doğrudan etkileneceğini, yani işsiz kalacağını açıkladı. Ancak kapanan fabrikalar sadece 1200 kişiyi etkilemeyecek. Bu kişilerin aileleri var. Aileler başta olmak üzere bunların alışveriş yaptıkları yerler var. Bakkallar, manavlar, marketler ve bu fabrikalara malzeme sağlayan, servis veren, hizmet veren diğer işletmeler var. Bu fabrikalar kapanır ise bu fabrikaların bulunduğu yerlerdeki pek çok insan, on binlerce insan çok kötü bir şekilde bu durumdan etkilenecek. Dahası Michelin'in kapatacağı Vennes tesisi esas olarak kablolar gibi metal takviyeler üretiyor ve bunlar daha sonra İspanya ve İtalya'daki otomobil lastikleri üretim tesislerine gönderiliyor. Michelin'in kararı İspanya ve İtalya gibi ülkeleri de olumsuz yönde etkileyecek. Her zaman şunu söylüyoruz. Avrupa Birliği ekonomileri birbirine ayaklarından zincirle bağlı gibi yaşıyorlar. Bu nedenle Almanya tökezlerse Fransa kapaklanabilir. Fransa kapaklanırsa İspanya, İtalya, ne bileyim diğer ülkeler, onlar da onun arkasından zincirleme bir şekilde iflas edebilir, batabilir, zarar görebilir, krize girebilir. Michelin'in da kapatma sebebi aynı aslında bakarsanız. Yani Volkswagen gibi onlar da sanki anlaşmış gibi aynı cümleleri kuruyorlar. Onların da gerekçesi Asyalı lastik üreticilerinin ağır rekabeti ve özellikle enflasyon ve artan enerji fiyatları nedeniyle Avrupa'nın rekabet gücünün azalması. Fransız firmaya göre Fransa'da lastik üretmek artık çok pahalı ve verimsiz. Bu nedenle fabrika kapatılmasının kaçınılmaz hale geldiğini iddia ediyor Michelin yetkilileri. İşin kötü tarafı, şikayet ettiği bu koşullarda yakın bir gelecekte herhangi bir iyileşme beklenmiyor. Bu durumda firma Fransa'da daha fazla fabrika kapatabilir. Hatta üretimde Fransa'dan tamamen çekilebilir. Michelin CEO'su Laurent Menegaux Agence France Press'e bir demeç verdi, AFP'ye bir demeç verdi ve dedi ki bu duruma iş dünyasındaki çöküş yol açtı. Fransa'nın önde gelen CEO'larından birinin bu sözleri Fransa ve Avrupa Birliği ekonomilerindeki çöküşleri açıkça ortaya koyuyor aslında. Kapanan sadece birkaç büyük fabrika değil, Avrupa'da bir çağ kapanıyor ama yenisinin nasıl geleceğini kimse kestiremiyor. Alman ekonomisinde, Fransız ekonomisinde böyle küçük çökmeler yaşandı. Sonra büyük fabrikalar birer birer kapanmaya başladı. Bunlar da birer çökme olarak ele alın. Ekonomi sağından solundan alarm veriyor. Buna önlem alması gereken siyasiler ise bir araya gelemiyorlar. Güçlü bir iktidar karşımızda mevcut değil. Bekleneceği üzere Michelin'in fabrika kapatma kararına işçiler grev kararıyla karşılık verdi. Zaten hep söylüyoruz. Ekonomik çökmeler, ekonomik daralmalar sosyal alanda doğrudan etkisini gösterir. Sosyal çalkantılara yol açabilir. Sosyal çalkantı ise siyasi krizlere, aşırı radikal uçların yeşermesine, patlamasına yol açabilir. Fabrika işçileri Michelin'in grev yapacaklar. Kararları bu yönde. Ancak kapanan bir fabrikaya karşı grev ne kadar etkili bir savunma yöntemi olabilir ki? Fabrika zaten batıyor. Michelin'in 955 kişiye istihdam sağlayan Cholet tesisinin önünde işçiler gösteri yaptılar. Lastik yaktılar, yolları trafiğe kapattılar. Bunun birkaç gün, hatta daha uzun bir süre böyle devam etmesi bekleniyor. Sendika yetkililerinden biri ya işlerimizi korurlar, yani bizi işten atmaktan vazgeçerler ya da bize emekli olana kadar tam maaş öderler dedi ve ekledi. Bizi yıllardır sömürüyorlar. Michelin'in işçisi bizi yıllardır sömürüyorlar diyor ve daha fazla sömürülmek için fabrikanın kapanmamasını istiyor. Müthiş bir paradoks değil mi? Yıllardır kendisini sömürdüğünü düşünen işçi kendisini sömüren fabrikanın kapanmaması için önünde gösteri yapıyor. Fabrikanın bulunduğu Cholet'nin sağcı belediye başkanı Gilles Bordele ise Michelin şirketini kapitalizmin haydut versiyonu olarak tanımlıyor ve kararı kınıyor. Bordele bizim için yürek parçalayıcı diyor ve Michelin'in Cholet'de 50 yıldır yaptığı gibi bu duyuruyu acımasız şekilde yaptığını iddia ediyor. Sağcı belediye başkanının paradoksu da açık. Bir yandan Michelin için kapitalizmin haydut versiyonu diyor. Diğer taraftan bu haydut Cholet'de Fransa'da kalsın diye neredeyse yalvaracak. Michelin'in kapatacağı ikinci fabrikanın olduğu Vannes'in sağcı belediye başkanı David Robo ise Vannes için bugün kara bir gündür diyor. Bölge için bir deprem diyor. Michelin firması halktan ve yetkililerden çok sert bir tepki gelmesinden korkuyor. Çünkü ülkede başka fabrikaları da var ve Fransa Michelin için çok önemli bir satış yeri.
Firmanın Avrupa'yı terk etmeye çalışmasının belki de önemli nedenlerinden biri bu tepkiler. Çünkü Çin gibi, Vietnam gibi ülkelerde işçi hakları zayıf ve firmalar üzerinde bu kadar büyük bir baskı mevcut değil. Avrupa otomotiv endüstrisindeki sorunlar bitmek bilmiyor. Son olarak Alman parça üreticisi ve otomotiv sektörüne yönelik rulman üretimi konusunda uzmanlaşmış olan Schaeffler firması Avrupa'daki fabrikalarından 4700 kişiyi işten çıkaracağını açıkladı. Bu Alman firmasının da gerekçeleri Volkswagen gibi, Michelin gibi aynı gerekçeler aslına bakarsanız. Çok kuvvetli bir rekabet var, artan rekabet ve düşük düzeyde talep geliyor. Bu talep düzeyiyle biz üretimimizi devam ettiremeyiz. Bu rekabetlere Almanya'daki, Avrupa'daki fabrikalarla karşılık verebilmemiz mümkün değil. Schaeffler firması kesintilerin zorlu piyasa ortamı, küresel rekabetin giderek yoğunlaşması ve otomotiv tedarik sektörünü etkileyen devam eden dönüşüm süreçleri nedeniyle bu işten çıkarma kararlarını aldıklarını söyledi. Schaeffler'ın şu anda 55 ülkede 120 bin çalışanı bulunuyor. Dolayısıyla fabrika belki Almanya'da 4700, neredeyse 5000 işçiyi çıkaracak ama başka coğrafyalarda yeni işçiler almaya, yatırım yapmaya devam edecek. Volkswagen, Michelin ve Schaeffler gibi firmaların fabrika kapatma kararları, işçi çıkartma kararları Avrupa'da bir trendi gösteriyor. Sayamayacağımız kadar çok firma var aslına bakarsanız işçi çıkarmaya başlayan veya işçi çıkarmayı düşünen. Bir dönemin sona erdiğini görüyoruz. Fransa Merkez Bankası Başkanı François Villeroy de Galhau'nun da ifade ettiği üzere Avrupa teknolojik bir geri kalmışlık içinde. Klasik sanayi ürünlerinde zirveye çıkan Avrupa firmaları son çeyrek asırda Amerikalı, Japon, Güney Koreli, Tayvanlı ve Çinli rakipleri karşısında oldukça geride kaldı. Avrupa bir Apple, bir Facebook, bir Samsung, Twitter veya Google gibi bir marka çıkaramazken Amazon ve Alibaba gibi küresel pazarlama firmalarını bile ortaya çıkaramadı. Bunun sebebi yatırım ve girişimcilik iklimi. Almanya'da bir şey üretmek zor oluyor. Bir şey icat etmek zor oluyor. Bu nedenle Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da doğan fikirler Eğer bir adamın böyle güzel bir fikri varsa, bir firması varsa, bir icatta bulunduysa bunları Avrupa'da tutmak istemiyor kimse. Avrupa'da doğan fikirler, Avrupa'da doğan ürünler Avrupa'da büyüyemediği için kısa sürede Amerika Birleşik Devletleri'ne veya başka benzeri bir iklime taşınmak zorunda kalıyor. Diğer coğrafyalara göçmen kuşlar gibi uçuyor. Avrupa'nın bunu sorgulaması gerekiyor. Tıpkı 3. Dünya ülkeleri gibi Avrupa'da bir beyin göçü yaşıyor. Bir hani beyin, İngilizce tabiriyle beyin kuruması yaşıyor. Diğer taraftan eskiden ithalatçı olan ülkeler hızla ihracatçı ülke haline geliyorlar. Almanya ve Fransa gibi klasik sanayi ürünlerinde zirveye çıkan Avrupalı üreticiler bunun hep böyle süreceğini sandılar. Hep böyle gidecek sandılar. Ancak Çin, Kore ve diğer öncü ülkeler düne kadar Avrupa'dan ithal ettikleri parçaları, ürünleri, ham maddeyi, işlenmiş maddeyi ne derseniz deyin bir süre sonra ikame etmeye başladılar. Kendi ülkelerinde bunları üretmeye başladılar. Ve sonra taklitle başlayan bu iş mükemmelleşmeyle devam etti. Yani Almanya'dan parça alan Çin artık o parçayı Almanya'dan daha güzel üretti ve çok daha ucuza üretti. En sonunda da şu geldiğimiz 1-2 yıl içerisinde bu parçaların artan oranda yeniden Almanya gibi, Fransa gibi ülkelere satılmaya başladığını gördük. Düne kadar Çin'e, Endonezya'ya, Bangladeş'e, Hindistan'a yatırım yapan Fransız firmaları, Alman firmaları, Avrupalı firmalar oradaki üretimlerinin önemli bir kısmını Avrupa'dan yaptıkları ithalatla üretirlerdi. Ama şu an geldiğimiz noktada bu ülkelerdeki fabrikalar parçaları, üretim malzemelerini o ülkelerden temin ediyorlar ve en nihayetinde çıkan ürünü, sadece çıkan ürünü de değil, o yedek parçaları da yeniden Almanya gibi, Fransa gibi ülkelere ihraç ediyorlar. Yani işler tersine döndü. 1990'lı yıllarda Çin neyse bugün Almanya benzeri bir sorun yaşamaya başladı. Dünün ihracatçıları bugünün ithalatçılarına dönüyor. Avrupa'nın ihracatı azalıyor, büyüyemiyor. Bunun hem talep daralmasıyla ilgili bir yönü var. Artık Çinliler ve dünyanın geri kalanı bu malları istemiyor. Hem de müthiş bir rekabet ortamı oluştu. Avrupa'da ekonomi tıkandı, üretim tıkandı, ihracat kanalları tıkandı.
Avrupa'nın bir sorunu da eskiyen altyapısı. Bir zamanlar herkesin hayranlıkla izlediği otobanlar, demiryolları ve havaalanları artık eskidi. Bunları yenilemek, yenisini yapmaktan daha pahalıya geliyor. Dakik Alman demiryolları bile uzun rötarlarla çalışmaya başladı. Bu da işletme maliyetlerini artırıyor. İnternet ve benzeri yüksek teknoloji altyapısı Kore ile Çin'le kıyaslandığında geri kalıyor. Tabii biz böyle söyleyince bazı izleyicilerimiz hemen Türkiye ile karşılaştırma yapıyorlar. Sakın ha böyle bir karşılaştırmanın içerisine girmeyin. Biz burada Almanya ile Çin'i karşılaştırıyoruz. Japonya ile Fransa'yı karşılaştırıyoruz. Amerika ile Tayvan'la Avrupa'yı karşılaştırıyoruz. Yani bizim Almanya için sorun dediğimiz pek çok seviye var ki Türkiye için hedef olabilir bunlar. Yani bunlar farklı klasmanlarda ülkelerler. O yüzden hani hepsini karıştırarak değerlendirmeyin, yoksa çorba olur. Hiçbir şey anlayamayız. Evet, bu küçük notu belirttikten sonra Avrupa ekonomisinin sorunlarını özetlemeye devam edelim. Avrupa'nın başka bir sorunu ise yüksek vergiler ve hantal bürokrasi. Avrupa'da iş yapmak zor, gereksiz engeller her yerde karşınıza çıkıyor. Bunu söylerken yine kıyaslamayı Çin ve Amerika Birleşik Devletleri ile yapıyoruz. Avrupa'nın esaslı bir zihniyet dönüşümüne ihtiyacı olduğu aşikar. Avrupa'nın bir diğer sorunu ise siyasi tıkanmışlık. Fransa'da hükümet azınlık hükümeti. Çoğunluğun oyuna sahip değil. Almanya'da koalisyon hükümeti geçen hafta çöktü biliyorsunuz. Ve onlarda da yönetimde azınlık hükümeti var. Bu ülkelerde Fransa'da Le Pen ve partisi, Almanya'da ise AfD'de denilen Almanya için Alternatif Partisi gibi popülist aşırı sağ partiler sorunları sonuna kadar istismar ediyorlar. Ve hükümeti ele geçirebilmek için pusuda bekliyorlar. Merkez partiler tıkanmışlığı giderecek beceride görünmüyor. Popülist partiler ise, ki bu popülist partilerin bir kısmı bildiğiniz resmen ırkçı Nazi partileri, bunlar ise sırtlarında bir yumurta küfesi olmadığı için sadece eleştiriyorlar. Çok sert ve içi boş hayaller satarak hükümeti yıkmaya çalışıyorlar. Avrupa'da hemen hemen her hükümet bir borç batağında veya yeni bir borç alamayacak durumda. Oysa ki büyük reformlar için kaynaklar gerekiyor. Hükümetler kilitlenmiş durumda. Borç alamıyor, kaynak üretemiyor, sorunlar dağ gibi yığılmış, dünya değişmiş, bu değişememiş ve diğer taraftan kurt gibi, aç kurtlar gibi üzerine atlamaya hazır bekleyen popülist aşırı sağ partiler de orada duruyor. Ve Bel altı vuruşlarla hükümetleri yıkmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve dediğim gibi küresel boyutta da durum pek iç açıcı değil. Trump'ın vaat ettiği yüksek ithalat tarifeleri gerçekleşirse en azından Amerika Birleşik Devletleri'nde çok daha yüksek bir enflasyon oluşması ihtimali yüksek. Ve büyük ihtimalle Amerika'da oluşacak yüksek enflasyon faizleri de yükseltecek. Fed mecburen faizleri artıracak. Ve Amerika'daki enflasyon bütün dünyaya bir çeşit ihraç olacak. Dünyanın her yerinde enflasyonun artması, faizlerin artması gibi bir ihtimal söz konusu. Artan belirsizlik büyümeyi olumsuz etkileyecek. Ticareti daraltacak. En büyük endişe ticaret savaşları. Çin böyle bir savaşa uyum sağlayacak adaptasyon kabiliyetlerine ve olanaklarına sahip. Bunu geçmiş krizlerde gördük. Ancak benzeri cümleleri Avrupa Birliği için kuramıyoruz. Bir ticaret savaşı ortaya çıkar ise Amerika ile Çin savaşır ve bu savaşı Avrupa Birliği kaybedebilir. Ukrayna Savaşı bir ümit sona erer ise bunun Avrupa için soluk aldırıcı bir yönü olabilir. Yani sorunları bir nebze hafifletebilir. Ancak bu ihtimali de abartmamak gerekir. Dahası Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa güvenlik yapısından çekilmesi, en azından desteğini bir miktar azaltması Avrupa için de yeni krizlere neden olabilir. Herhangi bir büyük çatışma çıkmasa bile Avrupa devletleri güvenliğe daha fazla kaynak ayırmak zorunda kalabilirler. Paradoksal görünse de Avrupa devletleri savaşı ekonomilerini canlandırmak ve yüksek teknolojiyi geliştirmek için kullanabilirlerdi. Kanaatim odur ki Ukrayna Savaşı'nın hem zararları hem de fırsatları vardı. Ancak savaşın tüm olumsuzluklarını göğüsleyen Avrupa avantajlarından yeterince yararlanamadı. Bu süreçte 10 milyarlarca dolar, hatta 100 milyardan daha fazla bir para Avrupa savunma komplekslerine, Avrupa savunma sanayisine değil, Amerika Birleşik Devletleri'ne aktı. Son olarak bize sıklıkla soruluyor, bu kanala gelen mesajlar arasında var. Avrupa'da yaşayan Türkler diyorlar ki hocam böyle anlatıyorsun anlatıyorsun, böyle karamsar bir tablo çıkıyor. Yani sıkıntılı bir manzara ortaya çıkıyor. Ne yapalım, biz ne yapalım? İşte Mercedes'te çalışan bir işçiyim, Volkswagen'da çalışan bir işçiyim veya şurada garsonum. Ben Almanya'da yaşayan bir Türk olarak, diasporada yaşayan biri olarak ne yapmalıyım? Bu konuda bize bir Tavsiyen olur mu? Öncelikle herkesin hayatı kendi özel koşullarını taşır. O nedenle burada bireysel bir tavsiyede bulunmuyorum. Bu söyleyeceklerimi de bir kişisel tavsiye olarak değerlendirmeyin. Detayları bilmem mümkün değildir. Ancak genel olarak şunu söyleyebiliriz. Eğer bir işçi Volkswagen'da olsun, benzeri bir diğer fabrikada olsun, eğer bir mavi yakalı işçiyseniz mutlaka becerilerinizi çeşitlendirmeniz gerekir. Ne demek istiyoruz? Mavi yakalı bir işçi olarak kalmayın. Yapabiliyorsanız buradan yükselmeye çalışın. Bunun için başka zamanlara göre daha fazla gayret göstermeniz gerekiyor. Eğer kendi sektörünüzde önünüz açık değilse, bunu görebiliyor, hissedebiliyorsanız bu durumda sizin kişiliğinize, yapınıza uygun yan sektörlere de şöyle bir göz atın. Bunun için gerekli sertifikalar, gerekli eğitim programları mutlaka vardır. Bunları araştırın. İşçi bulma kurumlarında da bunlar bulunabilir. Başka yerlerde de bulunabilir. Bu sertifikaları almaya çalışın. Yani işiniz tıkırında da olsa, maaşınız iyi de olsa, yani daha geçen ay yükselmiş de olsanız, boş zamanınızı bana sorarsanız becerilerinizi artıracak, sertifikalarınızı artıracak şekilde değerlendirin. Çünkü Avrupa ekonomileri yeniden yapılanacak, mecburen yapılanacak ve bir kriz ortamına girilecek, kırılacak, dökülecek. Bu ortam içerisinde en çok zararı gören siz olmayın. Yani benim buradan söyleyebileceğim, genel olarak söyleyebileceğim bu. Evet, şimdilik bu kadar efendim. Fransa ekonomisini konuştuk, Almanya ekonomisini konuştuk. Genel olarak Avrupa'da bir tıkanıklık ve bir kriz olduğunu söyledik. Bu krizi aşmak için ne yapmak gerektiğinden biraz bahsettik. Şu anda diyebilirim ki Avrupa'da elit çevreler kaynıyor. Bütün gazeteler, dergiler, ekonomi çevreleri, siyasi politika çevreleri bu krizleri tartışıyor, reform ihtiyacını tartışıyor. Herhangi bir çözüm önerisi getirebilmiş, ciddi bir çözüm önerisi getirebilmiş birini henüz görmüş değilim. Ama şu anda Avrupa'nın gündemi bu anlattıklarımız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük yayınımız bu kadar. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sizlere barış ve huzur dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.